Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yüzüyle penaltı kurtaran
Sevgili seyirciler, Telekom haftada
Nereye lan karı?
kaleci ve kaleci videoları izleyeceğiz.
bir sürpriz hazırladı. Gelin o anları hep beraber izleyelim.
Welcome back to our coverage of the game of the year between Yale and North Carolina.
Arkadaşlar şunu bir durdurayım. Bakın.
If you're just joining us, we have witnessed an
Bakayım şimdi. Bakın.
Ha.
Bir saniye. Şimdi. Bakın burada kim var?
Kutay'ın telefonunu?
Ki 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 Beatles ki.
Senin internetine mi? Niye?
Bakın.
Ha, Kutay getir oğlum telefonu da internetime bağlayayım.
Ki. Dur videodayım baba.
Senin şarjın yok.
Ya videodayım. 11 az değil.
Git de tak şuraya şarjını.
Ama az değil.
Az oğlum 11.
Ya baba yatağımın keyfini çıkartayım dur.
Birdenbire kapanır.
Neyse. <laughs> Şey bir izledim filmde öyle yapıyorlardı da.
Getir ben yoksa kasacak şimdi bak.
Ya baba ben oyun mu oynuyorum?
Ha, iyi tamam.
unbelievably well-fought match tonight, and it's come down to penalty kicks.
Şimdi yüzüyle penaltı kurtaran kaleci. Ah oldu. Gerçekten yüzüyle mi kurtarıyor acaba?
Oh, spectacular! North Carolina's goalkeeper Richards just let one in past him now. So now the burden rests on Yale's Scott Sterling.
Here he comes, nerves of steel, that man, dealing with more pressure now than a submarine.
Aynen izledim.
<laughs> Indeed.
Home crowd showing some appreciation.
Johnson places the ball on the spot, getting ready. That man literally has a cannon for a leg.
Yes, he does.
Here he goes, winding up for the shot, and...
Yüzüyle mi kurtardı acaba?
Oh! The cannon has fired and hit
Göremedik de onu.
Hıçkırık
Sterling
Of.
olayım.
directly to the face.
We clocked that at a stunning 116 kilometers per hour.
Unutma beni.
Now that's a lot of miles per hour.
Unutama beni.
Little chance that man's nose is not broken right now.
<laughs> Oh, indeed. Now, Sterling getting checked out for that one. Spectacular save, though, but sadly, he's not out of the woods yet.
Hiç şaşkın olayım.
On his feet now, a bit shaken.
But not stirred.
<laughs> This crowd absolutely loves this man.
And Sterling's teammates welcome him back a hero.
Aa.
For now.
Ali Rahmet Fekeli'nin yeni reklamı
Yale's up again for the second attempt, looking to make it 2-0.
He approaches the ball with some determination.
arkadaşlar. Ve
Here he goes. Oh!
Oh, it's high, it's wide, way off target.
abi nasıl dışarı atarsın o kadar yerden ya?
Yes, apparently he thought he was kicking a field goal.
<laughs> Wrong kind of football, I'd say.
<laughs> Good show.
Back now to Scott Sterling. He looks a bit worse for wear, but ready for round two.
Yani kesin yine kurtaracak.
And Shaw takes a moment. Here he goes with the approach.
Sen de unutma beni.
Oh! Sterling with a fantastic dive.
<laughs> Yine kurtaracak yüzüyle.
The ball flies straight through his Hands and once again strikes him straight in the schnoz.
And let's see it again on the old instant replay.
Kanadır. Kanamıştır.
Oh, every excruciating
<laughs>
<laughs> 3'te en
detail captured in HD perfection.
Clocked at 129 kilometers per hour.
fazla 3'te kanar bunda kanaması. Çok az kalmış bakın. Kanamaya çok az kalmış arkadaşlar.
Sterling does not look well.
Two wonderful saves and two definite concussions.
They may replace him at this point.
Hatta sanki kanamış.
He's done all he can.
Yes, as his trainer takes him off the field like a mustached lion dragging a gazelle through the Serengeti.
<laughs> Adama bakın.
Adieu, Scott Sterling. Adieu.
<laughs> Çok komik buldum.
Yale now with their third PK. Who they got to replace Scott Sterling is back!
Şimdi yine orada.
He's still in the game!
Oh my! And he's taking a very odd technique now.
<laughs> Yine yüzüne vurur gelirse
Seems to be curling up to protect his face.
Not exactly a recommended technique, but here it goes.
koparım telden.
Wait, no, no, Lampard needs to tie his shoe. <laughs> Oh, and that's why you do a double knot, kids.
Sterling still waiting for the kick to happen. He's probably wondering when.
Yuh.
Oh! Sweet butter crumpet!
Yuh.
My ball drill right in the face!
Yuh. Kesin anlaşma yapmışlardır ya.
That man's nose must be absolutely devastated.
Yuh yani.
He's gonna look like a witch that blew a broom into her nose and then crashed into a hammer.
Kanamıştır burnu. Ama niye göstermediler ben onu anlamadım.
I hardly even care about this attempt. Let's go back to Scott
Scott Sterling, the man, the
the myth, the legend!
Yuh.
Three perfect blocks by Sterling and his cat-like face reflexes.
Bayağı kanamış ama normal değil bu kadar kanaması.
Absolutely incredible, though I must say Sterling does not look well at all.
Ha yine gözüne gelecek yüzüne.
Oh!
Well, you know football players like to add a bit of drama, don't they?
Bu Alexander Arnold'a benziyor.
They're gonna take him out? No, wait! They brought him a chair!
Oh, a bold move by the manager. Bain sets up for the fourth attempt.
And this, frankly, is a gimmick. He literally just has to kick it anywhere except where Sterling is sitting.
Alexander Arnold.
There is no possible way that North Carolina can mess up this shot.
Ve
158 kilometers per hour!
This man can do no wrong!
Look at him beg for mercy when it's mercy that should be begging for him.
dişi çıkmış lan adamın.
He has looked death in the eye and said, take your best shot.
<laughs>
To which death replies by punching him in the face over and over and over again.
Son.
If Yale makes this final shot, it's all over. But no! Oh, he misses, which means we're going to
Değilmiş. Kurtaramasaydı sonunda ancak belki.
Scott Sterling! His face is like a brick wall!
a brick wall that can feel pain and cries a lot.
Bakacağım kurşunu yüzüne. Çok çirkin değil. Aa, yok.
Where's Sterling? Oh, he seems to be crawling away from the goal.
Tüh.
What is he doing?
He's throwing away the match!
Vah!
Sterling has done the impossible!
I can't believe it! Look at that! He made it just right! What incredible instinct to crawl away from the goal like that!
Bayağı kanadı.
And his teammates rush the field, happy as a lark as they slide in.
<laughs> A Panini sculpture of a finish!
As his teammates carry him off on the stretcher of glory, we thank you for sharing this absolutely heart-stopping finish.
Helal. Şimdi
Scott Sterling and his face of steel have won it all.
Nevzat. Arkadaşlar bu arada şunu komiklik olsun diye şöyle yazdım bakın.
I bet Tim Howard could have saved that one.
Kaleci bir de olay.
Don't forget to subscribe and send this to all your favorite soccer players on Twitter.
Çok.
And also remember to post this on Instagram pictures.
Nevzat Özgür ne yazsam? Bu neymiş? Nevzat Özgür Acaba izlesek mi? Kick Buttowski karar versin. Ha, izlemek istemiyorum. Niye lan? İzlemeyeceğim dedim. Ya niye? Niye izlemeyeceğim?
6'da 1 oldu değil mi? Son 4.
İstemiyorum. Niye?
Gol.
Sen. Bu saniye ben bunu izlemiş miyim? Yani. Ben de bize Uy. Bu benden değil kaleci. Arkadaşlar ben kaleciyim de. Yok ben böyle çimenlikte olsa ben bunu geçerim de. Yener bu beni yine de. Bu benden kat kat daha iyi.
7 yaş Mete. Az önceki gibi olmayacak yani. Bize meydan Mete ilk başta kaleci.
Hile abi. Hocam anlaşma vardı. <laughs> Hocam ben bu kadar kötü müyüm?
Gel. 1'de 1 kurtarış, 0 gol.
Ben çok çalışacağım ya.
İkinci şut. Oo, hızlı vurdum ve tuttu.
Herkes yapar onu.
Çok iyi bir sektirmesine rağmen elleri de küçük olduğu için yine de tuttu yani, başarılı bir pozisyon bence.
Üstüne geldi çünkü.
Hazır mısın? Üçüncü şut geliyor.
Üstüne gelsin.
Yerden köşeye.
Bak biri uçmak.
Gol.
What?
Gol.
<laughs> Onu ben de tutar.
Üçüncü de gol yedi.
Onu dedem de tutardı.
Yerden atınca biraz heyecanlı. Tekniği bu arkadaş.
Bu arada bak bir de uçmak için ne yapıyor bak.
Yazın bunu.
Orada diğer tarafı boş bırakıyor.
Çok iyi. Kaçıncı şut? 5 mi? Aynen. 1, 3, 4, 5. 5 geliyor.
Bir saniye bu zordu ama gerçekten.
İnanılmaz çıkardı. Çok iyi. Bir de dönüyor kendi etrafında.
Ama Nevzat abi de abartıyor biraz sanki.
Volkan gibi artistler falan yapıyor. 6. şut.
Ve o baba çok iyi attı burada.
Oo, buna yapacak bir şey yok. Buna yani kalede kim olsa yerdi.
Bunu ha yani.
Yerin dibinden güzel bir gol oldu. Oo!
Helal.
Güçsüz kaldı sandım. Elinden sekip içeri girdi sandım. Kornere çeldi. Oh! Güzel gol. 12 topum.
Gol mü abi?
Kırmızı, bir siyah beyaz kaldı sandım.
Dur. Geri alacağım.
Elinden sekip içeri girdi sandım. Kornere çeldi.
Nasıl ya?
Oh! Güzel gol.
Ne golü?
12 topum.
Bir saniye.
Güçsüz kaldı. Buna yapacak bir şey yok. Buna yani sekip içeri girdi sandım.
Bir şey deneyeceğim.
Kornere çeldi.
Lan şuradan geçiyor.
Oh!
Nevzat abi sen bir doktora git.
Güzel gol. 12 topum. Bir kırmızı, bir siyah beyaz topum kaldı. Hazırsan biraz sert vuracağım. Gel. Gel gel gel. Sert ve üstüne vuracağım. Bakalım tutabilecek mi, ne yapacak bilmiyorum. Sert geliyor, hazır mısın?
Tutacak. Çünkü üstüne herkes de tutar.
<laughs> Ayağıyla çıkardı. Ama olsun, sonuçta sert geldi yani. Biraz yüksek şişirme bir şut atacağım. Yüksek topla tutabilecek mi bakalım. Geliyor.
Üstüne atarsa herkes tutar. Ama bir aynen yanları zor.
Oo.
Dokundu ama yetmedi. Parmağının ucuyla dokundu, çıkaramadı. Olsun, kaç tane? 4 tane gol attık herhalde. 4 tane yedin mi? Kaç tane gol yedin? 3 mü? 3 ya da 4. Ben 4 saydım. 4 tane gol yedi arkadaşlar. Ama kurtardıklarını da özellikle soldan aldığın bayağı iyiydi. Şimdi sana güzel bir sorun var. Senin yaşında merak eden kardeşlerimiz vardır. En sevdiğin kaleci dünyada kim? Örnek aldın, idol olarak kendini aldın.
Hayır.
En çok sevdiğin kaleci kim?
Hayır.
Yani zaten belliydi. Videonun başında da Neuer dedik. Geldik geleli çocuk Neuer Neuer deyince sayıklıyor. Sarışın biraz da tam da benziyor yani. Evet, 10'da 4. Diğer challenge'a geçelim.
Bu benim arkadaşıma benziyor ha.
Kalenin içinde toplarımız. Bacaklarını açıyorsun. Ben de topu bacaklarının arasından vuruyorum ve dönen topu kurtarıyorsun. Top sağa gidebilir, sola gidebilir. Bazen bacağının arasından değil de kenarlardan da atabilirim. Bunları kesinlikle sen görmüyorsun ve son anda topu görüp kurtarmaya çalışıyorsun. 10 tane yine deneyeceğiz. Bakalım kaç tanesi gol olacak, kaç tanesini kurtarabilecek, nasıl bir reaksiyon gösterecek. Ben de çok merak ediyorum. İlk o zaman hazırsa ilk toptan başlayalım.
Eyvah eyvah. İnşallah bir tane yetmez.
Hazır mısın kale? Hazırım.
Rezil olmam en kötü olduğum şey.
Güzel.
Yok basitti.
Son anda ayak müdahalesi.
Onu tutarım. Tutarım dediklerimi tutacağım ve öyle gerçekten de.
Güzel. İkinci top tam ortala. Tam ortala. <laughs> Bacak arasından gol gidiyordu.
Dur. Yok yok onu tutardım.
Ama şunu anladım. Biraz daha hızlı vurmam lazım yani. Dön sen önüne. Hiç bakma buraya. Gol.
Yok tutardım.
Oo, tuttu bile artist dönüşler yapıyor.
Aa, bunu zor. Biraz zor.
Bunu sürekli yapıyor.
Yok yok.
Kimden öğrendin oğlum sen bunları?
Tutardım. Ama tutamazdım.
Sen aldın.
İmkansız, tutamasam bile zaten diye gidiyordu.
Kaç? 6'da 1 oldu değil mi? Son 4.
Oo, ben tutamazdım.
Sen hadi bak.
Tak.
Artık zaten tutması imkansız.
O da tutamadı, ben de tutamazdım. Ama bu benden kat kat değil.
Gol.
Bunu ben de tutamazdım. Tutardım.
Son anda bir refleks. 10'da 5 7. 7 yaşında olmasına rağmen o refleksleri bayağı iyi. Like atıp abone olursanız arkadaşlar Mete çok mutlu olur.
Bu kaç yıl önce?
Ben de çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi sizin gibi kardeşlerimizi aranızdan seçip bana meydan okuyan kim varsa sahaya getiriyoruz.
Kaç yıl? Aa, ben ne yapıyorum?
Güzelce antrenmanımızı, videomuzu yapıyoruz. Ondan sonra da yetenek avcısı antrenörlerimize kalıyor iş. Gerisi artık Allah kerim. İnşallah öne açılır.
Ego ne acaba?
Siz de eğer bu tarz videolar çekmek istiyorsanız benimle yanda çıkan Instagram hesabımdan takip edip kanala abone olabilirsiniz diyorum ve hemen sırada
Kaleci çalışması. Nemuç kaleci olursa sa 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 sa.
ne var?
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.
Şimdi birazdan göreceğiz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şimdi videoya değerlendirelim.